Herkese merhaba. Bugün toprağınızın gizli bir gücünü, hümik asidi konuşacağız. Bu organik bileşikle bitkilerinize nasıl adeta seviye atlatabileceğinize hep birlikte bakacağız. Bitkilerinizden daha fazlasını almak istiyorsunuz değil mi? Daha sağlıklı, daha verimli. Peki ya çözüm tam da ayaklarınızın altındaysa? Yani toprağın ta kendisinde. İşte sahnede bugünkü konumuz hümik asit. Kendisi aslında milyonlarca yıllık bitki kalıntılarından, yani Leonardit'ten elde edilen tamamen doğal bir toprak düzenleyicisi. Kısacası toprağınız için gerçek bir vitamin takviyesi gibi düşünebilirsiniz. Peki bugün neler konuşacağız? Önce hümik asit tam olarak nedir, ne işe yarar ona bakacağız. Sonra faydalarını, nasıl kullanıldığını ve bitkiye göre dozajlarını inceleyeceğiz. En sonda da sıkça sorulan sorularla konuyu toparlayacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Nedir bu toprağın süper gücü? Aslında olay çok basit. Hümik asit toprağınızın yapısını iyileştiriyor. Onu daha havadar, suyu daha iyi tutan bir hale getiriyor. E bu da ne demek? Bitkileriniz ihtiyaç duyduğu besinleri ve suyu çok daha rahat alabiliyor. Sonuç, daha kaliteli, daha bol ürün. Peki bu süper gücün faydaları tam olarak neler? Gelin madde madde bakalım. İşe topraktan başlıyor, yapısını güzelleştiriyor, sıkışmasını önlüyor, su tutma kapasitesini öyle bir arttırıyor ki toprak adeta bir sünger gibi davranmaya başlıyor. Tabii bu arada topraktaki faydalı mikroorganizmalar için de harika bir ortam yaratıyor. Toprak böyle canlanınca bitkiye olan faydaları da inanılmaz. Kökler daha güçlü gelişiyor, tohumlar daha hızlı çimleniyor, bitkiniz sıcağa, suya, hatta zararlılara karşı bile daha dirençli hale geliyor. Bu da tabii ki ürünün kalitesine ve raf ömrüne doğrudan yansıyor. Teori tamam. Peki pratikte nasıl kullanacağız? Gelelim uygulama yöntemlerine. Aslında üç ana yöntem var. Birincisi, tohumları ekmeden önce hümik asitle kaplayabilirsiniz. İkincisi, ekimden önce doğrudan toprağa püskürtüp ilk on on beş santimlik katmana karıştırabilirsiniz. Ya da en kolayı sulama suyunuzla birlikte mesela damlama sisteminizden verebilirsiniz. Ama unutmayın, zamanlama çok kritik. En iyi sonuçları almak için ya hasattan sonra, ya kıştan çıkarken ya da çiçeklenme başlamadan en az bir ay önce uygulamak gerekiyor. Peki her bitkiyi aynı ölçüde mi veriyoruz? Tabii ki hayır. İşte işin en önemli kısımlarından biri de bu. Dozajı bitkiye göre ayarlamak. Mesela buğday, mısır gibi tahıllar ya da pamuk, patates gibi endüstri bitkileri için ya tohumu kaplayarak ya da ekim öncesi dekara iki dört litre arasında bir uygulama yapılıyor. Sebzelerde, özellikle de serada işler biraz değişiyor. Burada dozaj dekara altı sekiz litreye kadar çıkıyor ve genellikle tek seferde değil üç aşamada veriliyor. Hatta yeni dikeceğiniz fidelerin köklerini bu karışıma daldırmak da onlara harika bir başlangıç yaptırır. Meyve ağaçlarında ve bağlarda ise çok mantıklı bir sistem var. Dozaj ağacın yaşına göre belirleniyor. Mesela standart bir ağaç için her yaşına yüz mililitre, yani beş yaşındaki bir ağaca beş yüz mililitre gibi. Yeni dikimlerde ise fidan başına yüz yüz elli cc kadar ilk can suyu ile birlikte veriliyor. Evet, gelelim herkesin aklındaki o sorulara, sıkça sorulanlara bir göz atalım.
İlk ve en önemli soru, fazla kullanırsak ne olur? Zararı var mı? Ve cevap, evet olabilir. Bakın, hümik asit her ne kadar doğal olsa da sonuçta konsantre bir ürün. Bu yüzden önerilen dozajın üzerine çıkmak bitkiye yarardan çok zarar getirebilir. Hatta kaynakta bu riski almak istemeyenler için tamamen organik bir alternatif olan sıvı solucan gübresinin de altı çiziliyor, onun herhangi bir zararı olmadığı belirtiliyor. Bir de çok spesifik bir soru gelmiş, iki yaşındaki zeytin fidanına ne kadar kullanmalıyım diye. Cevabı da çok net. Her bir fidan için iki litre suyun içine iki yüz cc yani iki yüz mililitre hümik asit karıştırıp uygulayabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Kısacası toparlayacak olursak hümik asit gerçekten de toprağı ve bitkiyi canlandıran çok güçlü bir araç. Ama anahtar kelimeler ne? Doğru zamanlama ve doğru dozaj. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece sonuçlar harika olacaktır. Peki, şimdi tüm bu bilgiler ışığında size bir soru. Yetiştirdiğiniz her şeyin başladığı o yeri, yani toprağınızı daha iyi hale getirmek için bugün atabileceğiniz ilk adım ne olabilir?